Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle hamur silgi yapacağız. Evet, hamur silgimizin yapımına başlamadan önce bir tane malzememiz var. Onu tanıtmak istiyorum. Patafix. Bunu kırtasiyelerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Patafix hamur yapıştırıcı diye geçiyor. Bunu duvarlara asıyorsunuz. Duvarlarda leke bırakmıyor. İzi kalıcı olmuyor arkadaşlar. Evet, Patafix'imizi yani hamur silgimizi tanıttığımıza göre haydi birlikte silgimizin yapımına geçelim. İlk öncelikle arkadaşlar bizim silgi tozu çıkartmamız gerek. Bir sürü çıkartmamız gerek bundan. Hemen çıkartalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Patafix'imiz burada. Silgi tozlarımız da burada arkadaşlar. Şimdi Patafix'imizden şu kadar parçayı alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu biraz esnek. Yani ben bununla biraz daha önceden oynamıştım. Şimdi silgi tozlarımızı buna yapıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Silgi tozlarımızı içine katıyoruz. Yerdeki silgi tozlarımızı alıyoruz. Evet arkadaşlar. Bunları böyle bir dakika filan oynuyoruz. Ben size oynadıktan sonrasını göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz yumuşacık oldu. Bu arada arkadaşlar bunu hatırlatmak istiyorum. Bu fikir hiçbir yerden çalınmamıştır. Kendim ürettim bu fikri. Evde Patafix'imiz vardı. Böyle bir karışım yaptım. Ortaya çıkarttım arkadaşlar. Daha önce hamur silgi yapımını görmüştüm internette. Ancak onlar daha farklı bir şekilde yapıyordu. Ben böyle yapmayı tercih ettim. Çünkü daha çok hamur silgiye benziyor gerçekten. Hamur silgi de aynı bu kıvamlarda. Evet, benim hamur silgimi beğendiyseniz evde yapmayı deneyin arkadaşlar. Çok kolay bir deney. Yani böyle yapabilirsiniz evde. Ben bunu birkaç kere yaptım ve birkaç kere de küçük olduğu için kaybettim arkadaşlar. Bu dördüncü yapımım galiba. Evet, sizi çok sıkmadan hamur silgimizi yaptık arkadaşlar. Bunu şimdi bir deneme şeyine yapacağız arkadaşlar. Hadi denemede görüşürüz. Evet arkadaşlar, eskiden yazdığım bir yazıyı şimdi sileceğim.
Belki hamur silgiyle biraz daha zorlanabilirsiniz. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz izi kalsa da siliyor arkadaşlar. Buna hamur silgi yerine çizim silgisi diyorlar. Ben onu kullanmıyorum. Hamur silgi adını daha çok kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi all şeyini sildi arkadaşlar. Denememiz bence gayet güzeldi. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.